İş iş merry merry Christmas sarabari okey. Boom! Kardeşim nasıl, ne oldu ya?
Abi sen manyak mısın ya?
Ne oldu be?
Tövbe tövbe.
Hediye getirdim sana.
Yemin manyak manyak hareketler yapma ya.
Ne oldu ki kardeşim?
Bomba san manyak mısın ya?
Kardeşim ne bombası? Neredeyiz biz kardeşim ya?
Abi salak salak hareketler yapma, gözünü seveyim ya.
Hediye getirdim sana. Bomba mı?
Ya bırak bu işleri, gözünü seveyim.
Bomba mı sandın?
Tövbe tövbe, işimiz gücümüz var.
Kardeşim hepin hepini yiyor ya. İyi miyiz kardeşim?
İyi falan değil, kusura bakma, olmaz yani böyle.
Kardeşim iki bin yirmi iki yılın hayırlı uğurlu olsun demek için geldim. Sen niye böyle üste çıktın ki?
Bırak bu işleri, gözünü seveyim ya.
Oğlum bomba olacak hali yok. Manyak mısın? Bomba mı sandın bunu? Hediye getirdim sana.
Abi arkamdan geliyorsun, korkutuyorsun yani, böyle bir şey var mı ya?
Yok bu abi gel. Çantan senin mi?
Benim.
Gel abi otur. Gel kanka. Gel ya, hediye getirdim sana.
Abi rahat rahat takılıyorum burada. Nereden geldin sen ya?
<laughs> Kardeşim benim. Sana geldim. Burada tatlı tatlı oturuyordun. Sana hediye getirdim kardeşim. Hepimize hayırlı uğurlu gelsin diye sana hediye getirdim. İyi miyiz?
Tamam abi. Burada bekliyorum.
Kanka bir kızdın ama bir şey oldun ya abi.
Tamam.
Bomba mı sandın abi de?
Tamam ver abi, merak ettim hediyeyi.
Tamam. Bombacı mülayim miyiz oğlum biz? <laughs> Kardeşim benim. Şimdi bu sene iyi çocuk oldun mu?
Hayır.
Yaptım yaramazlıklar.
Her zaman.
Ne yaptın mesela?
<laughs> Şimdi bunu anlatmayayım burada.
<laughs> Yo, anlatabilirsin bana. Var mı sorun, böyle bir şey yaptın mı?
Yok abi.
Var mı?
Bende kalsın.
Sevgilin falan var mı kardeşim?
Var.
Var. Kimse üzdün mü? Bir şey yaptın mı?
Yok abi, ne üzeceğiz ya?
Öyle yaramazlık yapmadın.
Yok.
Sıkıntı yok. Ne bekliyorsun peki?
Hediye.
Hediye değil mi hediye?
<laughs> Ya.
<laughs> Ne bekliyorsun?
Bekliyorum bir şeyler.
Ne mesela? Büyük mü küçük mü hediye? Böyle büyük bir şey mi?
Büyük bir şey bekliyorum.
Büyük bir şey. Demin çünkü seni korkuttum biraz değil mi?
Yani.
Nasıl korktun? Ne, ne oldu mesela burada otururken?
Abi şimdi deli deli hareketler yaptın. Şimdi otomatikman yani biz de tırstık.
Aha. <laughs> Kardeşim benim. O zaman sana çok büyük bir hediye veriyorum. Gerçekten hani diyeceksin ki çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun be kardeşim sana. İsmin neydi?
Metehan.
Metehan. Buyur kardeşim benim. Metehan'a hayırlı uğurlu olsun. Kardeşime benim. İş iş meri meri kısmet saravari okey.
Ne?
Kardeşim ne oldu be?
Senin ha manyak manyak hareketler yapma, benim canımı sıkma.
Tam neye böyle atar yaptık kardeşim? Verdim işte hıyar.
Ne diyorsun sen bize ya?
Güzel değil mi? Güzel, gayet ağzına layık bir hediye verdim sana.
Abi benim canımı sıkma.
Böyle üste çıkma. Sana hediye getirmişim. Sen hıyarın kilosu kaç para sen biliyor musun kardeşim?
Git benim burada keyfimi bozuyorsun sen benim ya. Kaç para?
Çok para. Hıyar tarlan var mı senin? Sana ayıp ha. Kötü bir çocuk oldum diyorsun. Sana getirmişim. Bu da bir üstüme çıkıyorsun benim burada.
Ya birader bak benim canımı sıkma. Buradan benim hayallerimi bozma ha.
Bana ne öyle şey yapma ha. Bana öyle şey yapma ha.
Ne olacak?
Sen irisin diye böyle senden korkacak mı sanıyorsun?
Ne olacak?
Yıl... Lan Noel babayım ben ya.
Benim canımı sıkma ha.
Noel babayım oğlum ben. Noel babayım ya ben.
Noel Baba, Noel Baba olsan kaç yazar? Noel Baba olsan kırmızı donun nerede?
Göstereyim mi kırmızı donumu?
Göster.
Kardeşim ayıp ediyorsun şimdi.
Göster.
Burada insanlar var şimdi, ayıp ediyorsun bana.
Göster hadi.
Sana hediye getirmişim ben. Sen bana böyle atarlı giderli yapıyorsun. Kıvanç Tatlıtuğ gibi adamsın. Eyvallah. Ama böyle atar yapıyorsun bana, olmuyor. Geri bas lan.
Abi bak benim kafamı bozma ha.
Mont giydin diye adam mı oldun lan?
Manyak manyak deli misin?
Hediye, hediye getirmişim.
Yürü git lan buradan.
Tamam gideyim. Tamam gideceğim abi dur.
Abi git hadi git.
Hepini hepini yiyor. Sen bana bir dakika ne dedin demin? Tamam gel tamam. Delikanlı gibi çantan orada, benim çantam orada. Hediye vereceğim, çocuklar hediye bekler. Tamam bekle. Senin gibi çocuklara ben çok hediye veriyorum.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan çocuk mucuk?
Dur bir hediye bekler. Burada tamam bir sıkıntı yok. Sana neden kötü hediye verdiğimi söyleyeyim kardeşim.
Neden verdin?
Çünkü normalde senin benim kucağıma oturman gerekiyordu. Hediye güzel olsun. Şimdi oturmadın, kötü çıktı.
Allah Allah.
Gel sen buraya otur.
Kardeşim ayıp ediyorsun ha.
Gel otur buraya.
Hediye vereceğim mi?
Vereceğim.
Ne vereceksin hediye?
Bak burada.
Sana büyük bir hediye vereyim mi ben?
He?
Ha? Şimdi bana öyle oturulu motorlu giderli konuşma. Ben Noel babayım ya, benim kucağıma oturman gerekiyor. Oturmuyorsan naşla buradan o zaman.
Ya bak kardeşim benimle doğru dürüst konuş buradan.
Tamam, ne yapacaksın? Döver misin beni?
Benim ayarlarımı boyma. Ya döverim.
Mutluluk, sağlık gelsin istiyorum.
Benim canımı sıkma birader.
Sen sağlıksızsın ha.
He?
Sen sağlıksız.
Sağlığını sen defol git buradan bak ya, benim kafamı bozma.
Bana artistlik yapma böyle ha. Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz, nereye gideceğiz?
Dur tamam kardeşim, özür dilerim. Tamam haklısın. İsmin neydi? Metan, Metan, Metan.
Sana ne? Meta.
Tamam özür dilerim. Gel bir konuşalım lütfen, tamam. Haklısın kardeşim, gel. Abimsin benim. Gel abi. Gel, özür dilerim. Gel vallahi gel. Gel otur. Kızdın mı biraz? Gerildik mi?
Dinliyorum.
Gerildin mi?
Gerildik.
Özür dilerim. İyi miyiz?
İyiyiz.
Hıyar getirmem çok mu zoruna gitti?
Abi burada geliyorsun, ben burada telefon oynuyorum. Benim şeyimi bozdun şimdi. Keyfimi bozdun yani.
Doğru.
Canımı sıktın benim.
Doğru. Ama Happy Happy New Year.
Abi olmaz böyle ama yani. Böyle olmaz.
Size şarkı söyleyeyim. İş iş Merry Merry Christmas sarabari okey.
Tamam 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 söyleme. Söyleme amına koyayım.
<laughs> Eyvallah. Oğlum barıştık mı?
Tamam.
Eyvallah. Kardeşim sana büyük bir hediye çıkartacağım. Vallahi.
Yalanını artık ama.
Yok. Gerçekten ciddiyim. Bu sefer son hediye çıkartacağım. Büyük bir hediye olacak.
Abi ne yapıyorsun, orayı tutuyorsun ya?
Yok yok. Şey, kemerimi düzelttim kardeşim hani. Sana büyük bir hediye çıkartacağım. Yine çuvalımdan. Ama benim için sadece gözlerini kapatır mısın? üç saniye gözlerini kapat. Çünkü büyük bir hediye gelecek.
Tamam.
Okey miyiz?
Okey.
İyiyiz değil mi? Son. Hakikaten bir daha öyle bir şey yapmayacağım.
Tamam.
Kötü bir şey yok.
Tamam. Tamam.
Tamam. Abi gözünü kapatır mısın benim için? Tamam. üçten geri doğru saydığımda tamam mı? Gözünü açıyorsun ve barışıyoruz. Okey miyiz abi?
Okeyiz.
Tamam o zaman. İş iş Merry Merry Christmas. O zaman üçten geri doğru sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Selamun aleyküm. İş iş Merry Merry Christmas. Sarabari okey. İş Merry Merry Christmas. İş Merry Merry Christmas. Sarabari okey. Ho ho ho. Mutlu Noeller. Hoşça kal. <laughs> Ho ho ho. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Mutlu Noeller abicim. Mutlu Noeller. Ho ho ho. Mutlu Noeller abi. Mutlu Noeller.
Bırak, ne oldu? Ne oldu?
Abi ben Santa'yım.
Ne santası lan?
Santa'yım. Hediye topluyorum abi insanlara.
Ne hediyesi oğlum topluyorsun?
Hediye topluyorum.
Tamam söyle, biz verilecek hediye verelim.
Tamam bırak bırak. Bırak abi bir dakika. Abi bırak bırak. Bırak abi bir dakika bırak. Abi bırak. Ho ho ho. Merry Christmas.
Run.
Bu yıl uslu bir çocuk oldun mu abi? Ne istersin Noel babandan?
Sağlık.
Yaramazlık yapmadın değil mi? He. İş iş Merry Merry Christmas. İş Merry Merry Christmas. Bari okey. Ho ho ho. Mutlu Noeller kardeşim.
Eyvallah abi, buyurun.
Mutlu Noeller. Nasılsın, iyi misin?
İyilik Allah. Seni sormalı abi.
Eyvallah. Kardeşim bu yıl uslu bir çocuk oldun mu?
Aynen abi.
<laughs> Adamsın. O zaman kardeşim sana hediyeni veriyorum. Hazır mısın? <laughs> Buyur kardeşim benim.
Hazırım abi. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Buyur kardeşim benim. Bakalım sevecek misin? <laughs> Ho ho ho! Merry Christmas!
Kardeşim mutlu Noeller. Ha ha ha! Noellerdin. <laughs> Eş eş merry merry Christmas. Ori ori. Ha ha ha! Eş eş merry merry Christmas. Eş merry merry Christmas. Ori ori eke. Eş eş merry merry Christmas. Eş merry merry Christmas. Ori ori. Ha ha ha! Eş eş merry merry Christmas. Mutlu Noeller. Eş eş merry merry Christmas. Ori ori eke.
Tamam hadi in, hadi in, hadi in, tam yeter, tam yeter hadi. İner misin?
Masajda, masajda ve ayduda. Mutlu Noeller. Abajda. Oy, eh. Oh, Merry Christmas. Eş eş merry merry Christmas. Eş merry merry Christmas. Sararari okey. Eş eş merry merry Christmas. Eş merry merry Christmas. Sarari okey. Happy New Year. Yes. Eş eş merry merry Christmas. Eş eş merry merry Christmas. Selamun aleyküm.
Selam.
Bugün senin mutlu günün kardeşim. Kayar mısın?
Niye?
Sana hediye getirdim.
Hayırdır ne oldu?
Bak. Hediye. Ha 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 ha. Bak güldü, yüzün güldü. Yüzün, yüzün güldü. Bak bu iyiliği hiç kimse yapmaz. Bu devirde hiç kimse hiç kimse yapmaz.
Benim mi bu kutu?
Senin kutu. Hayırlı uğurlu olsun kardeşime. Bu yıl iyi bir çocuk oldun mu?
Pek sayılmaz.
Pek sayılmaz mı?
Ne?
Aramalarına baktım internet aramalarında. Yaramazlık yapmışsın bu yıl.
Yok.
Bu yıl yaramazlık yapmışsın.
Ya neden boş yapma, tamam lan tamam.
İyi. Tamam sinirlenme bir ya.
Tamam yok abi, çok şey yapıyorsun ne ya?
Yaptın mı bir şey?
Yok yapmadım bir şey.
Doğru söyle.
Yok yapmadım.
Gel bakayım otur kucağıma.
Ya ne kucağına diyorsun oğlum sen?
<laughs> Şaka yapıyorum, yok. Kutuna bakabilirsin abi. Ha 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 ha! Merry Merry Christmas kardeşim. Dur ya dur kardeşim.
Bu ne oğlum ya? Yürü git lan işine, bu ne lan?
Hıyar. Yakışmadı mı?
Ne bu ne bu ne?
Yakışmadı mı? Yakışmadı mı?
Yakışmadı ne ne yapıyorsun?
Yakışmadı mı? Kendine yakıştıramadı mı bunu?
Yakışmadı ne yakışmadı? <laughs> Ne yakıştır bu? Sana yakışıyor bu.
Kardeşim bu yıl yaramazlık yaptığın için hediyen hıyar. Sana hıyar yakışır.
Abi nereden geldin sen başıma, mal mısın ne ya? Bu ne diyorsun ya? Git işine ya.
Sen kibar bir adamsın. Hiç kızmadın. Kamera şakasıydı kardeşim. Vallahi kusura bakma, özür dilerim. Ya. Özür dilerim valla. Kardeşim böyle bir şaka yaptık sana hani. Yani
Ben de ilk defa böyle bir şey denk geldim. Kusura bakma bak, küfür müfür ne?
boyu boyuna huyu huyuna mı?
Bak.
<laughs>
<laughs>
Kusura bakma valla.
Yok tamam, sıkıntı yok.
Sana hediye vereceğiz. Çünkü normalde kamera şakası yaptığımız insanlara biz hediye veriyoruz. Sen de iyi bir insan, kibar bir insan olduğun için sana hediye vereceğiz.
Tamam. Tamam.
Olur değil mi?
Olur olur olur, sıkıntı yok.
Tamam. Benim için hani televizyon kanalımız için gözünü kapatır mısın acaba? Sana hediye vereceğim. Hani güzel bir hediye vereceğim.
Abi yine bir şey olmasın şimdi ya.
Yok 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 yok. Kamera var şu an. Artık açıklandı, yapamam daha bir şey sana.
Evet tamam.
Kapat abi. Ben sana aç dediğimde açacaksın.
Tamam.
Tamam abi. Bekle. Kapat abi. Mutlu Noeller. Merry Merry Christmas.
Hadi abi.
Aç kardeşim. <laughs> Dur dur dur. Dur şakaydı. Şakaydı. Dur haklısın.
Abi ne yapıyorsun? Vallahi kusura bakma, sen de kusura bakma da abi böyle öyle şey olur mu ya?
Kusura bakma. Vallahi şaka haklısın haklısın vallahi haklısın ya. Sana yılbaşı diye bir şaka yapmak istedik kardeşim ya. Kusura bakma.
<laughs> Nereden geldin?
Şaka yaptık. Gel abi gel. Vallahi gel. Tekmeyi de yedik vallahi. Sana hediye vereceğim. Çünkü iki tane yaptım eşek şakası. Tekmeyi de yedim ama yine de hediye vereceğim sana.
Ne diyorsun bu? Gözümü kapatmam ama gene ha.
Çuvaldan, çuvalı verelim abi. Kardeşim vallahi haklısın. Ne desen haklısın. Ama çuvaldan bu sefer gerçekten hediye çıkacak.
Vallahi başka bir şey çıkar.
Tamam haklısın ama küfür etme. Sana hediye vermeye geldim. Mutlu etmeye geldim seni. Çünkü nur yüzlü bir insansın sen. Nur topu gibi bir insansın.
Hadi tamam. Tamam hadi hadi tamam hadi.
Sen doğduğunda böyle hani ailen çok sevinmiştir kesin.
Evet.
Değil mi?
beş kilo dolmuşum.
beş kilo mu? <laughs> Gerçekten. <laughs> Yanaklar zaten şu an beş kilo. <laughs> Hediyeyi vereceğim direkt.
Gözümü kapatmayacağım vallahi.
Yok gözünü kapatmak yok, gözünü kapatmak.
Tamam.
bir iki üç diyorum, veriyorum.
Ben tamam.
bir, iki. <laughs> İyisin değil mi? iki buçuk.
İyi mi?
<laughs> üç. Merry Merry Christmas. Ha ha ha. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Noel abi hoş geldin.
Ne? Noel abi. Vay abim benim, anladın benim kim olduğumu ya. Bugün senin çok güzel bir günün abi.
Harbi mi?
Güneşi göreceğiz birlikte abi. Güneşi hayal et. Artık böyle banklarda oturmak yok.
Harbi mi?
Artık güneş göreceğiz abi. Bak güneşi görüyor musun?
Görüyorum. Bak şurada.
Aynen.
Ama batıyor abi. İşte
Bunu çıkartacağız işte oradan. Söküp alacağız güneşi böyle. Tereyağından kıl çeker gibi alacağız abim. İsim neydi?
Atilla Noel abi.
Bundan sonra benim adım da Atilla. Ama iki T ile.
Memnun oldum. Olur benimki ikili.
iki L benim iki T abi. Atilla.
Memnun oldum.
Bu yıl uslu bir çocuk oldun mu peki?
Pek olamadım ama uslu olmaya çalıştım Noel abi.
Abim seni mutlu edecek bir şey var elimde. Elimde tutuyorum.
Gerçekten mi?
Vallahi abim.
Gerçekten mi?
Bak abim. Sana mutlu edecek.
İçim kıpır kıpır oldu Noel abi.
<laughs>
Seni kim çıkardı karşıma?
Abim. Ama bir şey, tek şartım var. Sigarayı bırak abi.
Bırakırım.
Vallahi adamsın abim benim be. Vallahi adamsın ya. Yemin ediyorum.
Bıraktım. Sigara neymiş abi?
Ne hissediyorsun kutundan? Büyük mü küçük mü?
Acayip elektriklenme alıyorum.
Elektriklenme.
Değişik bir şey.
Büyük mü?
Galiba.
Al abi açabilirsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Noel abi.
Ho ho ho. Merry Merry Christmas abi. <laughs>
Oh, oh, oh. Gibi. Aynı.
Abim nasıl şimdi bu? Güzel mi?
Ya Noel abi çok güzel de yani şimdi samimi olsaydı diyecektim senin.
Abi estağfurullah.
Yani böyle bir şey verilir mi abi bir erkeğe ya?
Niye küfür ettin ki abi?
Hayır, yani daha değişik bir şey versen mesela, ne bileyim ciğer miyer versen yani erkeğin işine o yarar.
Değil mi?
Bu neymiş ya?
Tamam abi, bu hediyeyi sen beğenmedin galiba.
Yok beğendim yani, beğenmez olur muyum? Çok teşekkür ederim de yani bu sende kalsın, belki lazım olur.
Ben, ben kullanıyorum, yiyorum abi zaten. Kızdın ama sen bana kızdın.
Kızmaz mıyım ama belli etmek istemiyorum. Çünkü sen Noel abisin.
Doğru abi, o zaman kamera şakasıydı ya. Kusura bakma abi. Abi gel abi. Gel, kusura bakma ya. Ha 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 ha. Abim kusura bakma. Sen çok iyi bir insansın. Hani kamera arkadaşın da geldi. Küçük bir şaka yapalım dedik, biraz eşek şakası oldu. Sana hediye vereceğim abi. Gerçek hediye vereceğim.
Ver abi.
İyisin değil mi ama? Kötü bir insan değilsin.
Tabii canım ya, herkes iyidir ya. Kötü insan mı var?
Benim için gözünü kapatır mısın?
Kapatayım.
Açtığımda açacaksın, hediyeni alacaksın abi.
Olur.
Abi.
Çok merak ediyorum hediyemi.
Tamam abi. Gerçek hediye geliyor. Merak ediyor musun?
Hayalimdeki çok merak ediyorum gerçekten.
Hayalinde ne var?
Araba var.
Araba var. Araba geliyor abi şimdi sana.
Anahtar geliyor mu?
Anahtar, anahtar vereceğim sana. Bekle abi. Bekle. Bekle abi.
Tek kapı mı?
<laughs> Tek kapılı. Üstü açık.
Olur. Kabrio şey olsun. Hatıra olsun.
Aç abi gözünü.
Yılbaşı.
<laughs> Anahtar. Dur abi, kamera şakası.
Ben tek kapılar arabamı istiyorum.
Adam haklı. Adam iki kere trollendi, sesini çıkartmadı.
Noel Baba değil mi?
Noel babayım.
Tamam, anahtarımı vereceksin o zaman.
Gel abi. Gel otur abi. Anahtarını vereceğim abi senin. Abim sen çok iyi bir insansın. Hani seni trollemedik. Arabayı hak ettin. Tek kapılı arabanın geliyor anahtarı. Tamam mı abi?
Bekliyorum.
Bekliyorsun. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım da abi.
Hazırım.
Geliyor. Bir, iki, üç.
Bekliyorum.
Zınk! <laughs> Trollendi.